Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mustafa Ömür Kaymaz. Bugün ne yapacağız diye sorarsanız, bugün Shadow Fight 2'nin yeni bir bölümüyle, yani kasabın yeni bir korumasını daha döveceğiz. Şu an kasapta kolay yazıyor ama biz bunu tutulma modunda döveceğiz. Ardından da Lynx'e dövüşüp Lynx'in elindeki kılıçlarını alacağız. Hemen başlayalım, kasapta başlayalım. Kasabın korumasının ismini bilmiyorum, şimdi bak göreceğiz. Hemen girsin. Neymiş? RHİNO. Rhino'yu eskiden dövmüştüm. Yani eskiden oynarken dövmüştüm. Karşımıza yine çıktı. Şimdi yine döveceğiz. Hemen girsin. İlk hamleyi biz yaptık ama. Güzel vurduk bak. Biz yine güzel vurduk da bu böyle oynanacak gibi değil. Baksana. Son bir tane daha vursa öldük. Ama ilk biz vurduk. Biz ilk vurduğumuz için ilk roundu biz kazandık. Geldik ikinci rounda. Vur. Abo bak bir tekmesinde yani. Bir tekmesinde ne kadar hasar verdi. <laughs> Parçaladık ya. Kevgire döndü. Evet. Şimdi burada Rhino'yu dövdük. Geldik, ne yapacağız? Aha. Lütfen bağışla. Kasap aramızdaki ilişkiyi bilmiyor. O aşkın seni zayıflattığını düşünüyor. Lütfen ona bize anlatma. Hermit'le yaptığın dövüşü ticaretimi mahvetti. Artık herkes sırrı biliyor. Yeni bir plan düşünmeliyim. Bunun için oldukça bol zamanım var. Beni bir gemi bekliyor. Elveda. Sinsi aramızdan gitti arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Şunlar zaten kolay, normal falan. Biz Lynx'in elindeki şu kılıçları almak için tekrar savaşalım hemen. Bu kılıçları almamız lazım çünkü eli çok güzel. Ama bu Lynx çok güçlü. Yani o kadar değil de şey. Yani o kadar da güçlü değil yani. Aa, biz buna tutulma moduna girdik bir de. Bunun özel gücü sayesinde güçlü bu. Yoksa baksana iki şeyde hallediyoruz bunu.
Hemen tekrar girelim. Adam nasıl blokluyor görüyor musunuz? Ya arkadaşlar görüyorsunuz yani yaptığı işte bu bomba büyüsüdür, sonra görünmezliktir. Öyle şeyler yapıyor ve kazanıyor. Keşke biz de yapabilsek, görünmez olsak böyle çok iyi olur ha. Yapamayacaksın tekrar aynısını. Öyle hoplatırız seni. Lan lan lan. Lan öldürdüm sandım, bıraktım. Canı bir kalmış, saldırıyor bize. Üzgünüm Lynx, elindeki silahları alacağım. Güzel vurduk, güzel vurduk, güzel vurduk. Üf. Arkadaşlar Lynx'i hoplattık bildiğin, ne güzel vurmasa. Hadi ver elindekileri. Evet. Kazandık demiştim. Abi çok iyi. Biraz yükseltelim bunu. Bunu mu kullansam, bunu mu kullansam? Hadi birazcık şey kullanalım. Sıra geldi Hermit'in elindeki şeyi almaya. Ama hemen alamayacağız ne yazık ki. Daha 5 tane koruması var. O 5 korumasıyla dövüşeceğiz sonra. Dragon. Hemen girsin Dragon'la dövüşelim. İyi, güzel vurduk. Çok iyi bu arada elimizdekiler. İyi ki almışız. Bu arada bunu bir arkadaşımız yorumda demiş. Abi böyle Lynx'le savaşırsan elindekilerini alabilirsin diye. Çok teşekkür ediyorum dediği için. Biz de bilgilendirmiş oldu. Siz de bildiğiniz şeyler varsa söylerseniz güzel olur. Ne güzel vurduk ha. Tam kafasına oturdu yani.
Tekrar dövüşüyoruz. İyi. Olur. Lan iki türlü de aynı şeyi vurdu. Güzel vurduk bak. Hakikaten burada. Onu vursaydık güzel olurdu da. Ben şuna bir alışamadım. Ay var ya. Tam biz duruyorduk aynı şekilde o vurdu. Ramak kala kaçırdık var ya. Vursaydık güzel olurdu onu. Ayıp ayıp. Lan öldüm öldüm, tam bırak. Üf. Havada vurduk bir de. Patla bebeğim. Evet, patlatarak öldürdük onu. Hemen girelim. Ilgınlaştı bak. Bize koyar mı? Tabii ki de koymaz bize. Bize niye koysun? Bu kimdi lan? Bu kimdi acaba? Buffalo. Buffalo'yu döveriz ya. Buffalo'yu her türlü döveriz gibi geliyor. Bak dövemedik. Üf. Patla. Bilerek orada öldü sandım. Bıraktığım gördünüz. Ama ölmemiş. Round 2. Buffalo vs gölge. Güzel vurduk. Öldü.
Lan oğlum bak şuna bak. Son saniyede öldürdü bizi var ya. İntikamını alacağım. Vur lan vur vur. Patla bakalım bir. Şunu da bir ye. Abu. Ya kaçtım ama ben ya. Evet kaçtık sandık ama kaçmamışız. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.